Hocam merhabalar. Muhammed Sıddık Karabulut ben. Ee, koordineli fiyat sinyal tahrifi ile şarj dalgalanmasının bir anomalisini inceleyeceğiz. Elektrikli araç şarj altyapıları üzerinde gerçekleştirilebilen Price Signal Attack isimli bir siber saldırı türünü ve bu saldırının tespiti için geliştirdiğim O C P P tabanlı simülasyon ve I D C sistemini sunacağım. Kısaca projeye değinmek gerekirse, saldırganlar O C P veya dağıtık e, kontrol kanalı hedefleyerek gerçeğe aykırı fiyat sinyali ve enerji talep emri yayınlıyor. Çok sayıda bağlı E V C C bu sinyal aynı anda ucuz fiyat ve negatif fiyat olarak algılanıp aynı anda şarjı başlatıyor. Şarj akımını yükseltir. Bunun üzerinde şebeke üzerinde ani yüksek genlikli bir yük dalgası oluşuyor. Trafo tetiklenebiliyor. Frekans sapıyor ve kesintiler meydana gelebiliyor. Ee, olası nedenlerimiz burada yazıyor zaten. Risk ve etkilerimiz var. Fiziksel etkiler nedir? Anlık yüksek yük oluşup e, trafolara bir aşırı yüklenme oluşuyor. Koruma cihazları tetiklenebiliyor. Ekonomi ve kullanıcı açısından müşteri deneyimi güven zedeleniyor. Fiyat manipülasyonu, ekonomik etkiler doğru. I S O'nun, I E C'nin, NIST'in e, referansları var standart olarak. Donanım düzeyinde bir critical gateway'lerde H S I M ve T P M kullanımıyla anahtar yönetimi, erişimleri fiziksel ve ağ tabanlı kısıtlanmalı. Yazılım olarak özellikle protokol düzeyinde fiyat sinyali dijital imza eklenmeli. Sertifika doğrulamaları zorunlu olması gerekiyor. Değerlendirmeye baktığımız zaman fiyat sinyali tahrifi geniş ölçekli fiziksel etkilere yol açabilecek yüksek riskli bir tehdittir. Siber güvenlik ve enerji operasyon ekiplerinin birlikte çalışmasını gerektiriyor. Burada GitHub GitHub'a eklediğimiz zaten e, dokuz tane branch'ımız var. Herkesinki burada yazmakta. Benim kendi şeyim de ekli şurada. Şimdi proje olarak sekiz adet bir e, şarj istasyonunu I D C'den oluşan yapıyı gerçek bir sanal makine üzerinde çalıştırıp e, saldırı etkisini ve tespit mekanizmasını canlı olarak inceleyeceğiz. Elektrikli araç şarj istasyonlarına kurulan O C P protokolü fiyat bilgisinin istasyona iletilmesi için WebSocket tabanlı bir iletişim sağlıyor. Eğer saldırgan bu fiyat bilgisini manipüle edebiliyorsa şarj istasyonu yanlış fiyata yönlendirebiliyor. Çektiği enerjiyi suni olarak arttırıp azaltabilir. Aşırı yük ve finansal zarar oluşturabiliyor. Biz bu saldırıya Price Signal Manipülasyon Atak deniyoruz.
E, genel mimarime bakacak olursak bir adet merkezi O C P sunucusu Central. Burada fiyat yayınları gerçekleşiyor. Şurada incelemek, incelersek Central'da fiyat yayınları gerçekleşiyor. Bir adet I D C şüpheli fiyat değişimlerini dinliyor ve anomali tespit ediyor. Ve sekiz adet şarj istasyonu simülatörü C P birde de şurada, yani C P'ler sekiz adet bir şarj istasyonumuz var. Burada O C P P üzerinde merkeze bağlanıyor. Fiyat değişimlerini işliyor. Tüm yapı bir e, Vagrant ve VirtualBox üzerinden bir sanal makine ortamında çalışıyor. Gerçek bir Ubuntu çalışıyor ve tüm sistem burada e, izole şekilde aktif. Tekrar Central sunucusuna geldiğimiz zaman burada fiyatın e, sıfır nokta sıfır bir olarak S P'lere iletildiğini gösteriyor. I D C terminaline geldiğimiz zaman her şarj istasyonu yeni bir fiyat aldığında I D C bunu dinliyor. Anlamsız, beklenmeyen ve çok hızlı tekrar eden fiyat değişimi olursa bunları bir anomali olarak işliyor. Tekrar şarj istasyonuna geldiğimiz zaman C P iki, C P üç, C P dört, C P bir, C P sekiz burada her şarj istasyonu merkeze bağlanıyor ve I D C'ye bildirim gönderiyor. Bu gerçek bir şarj sürecinin başlandığını ve fiyata göre işlem yapıldığını ifade ediyor. Saldırı senaryosunu inceleme, inceleyecek olursak merkezdeki fiyat aniden manipüle edilirse, örneğin normal fiyat e, sıfır nokta sıfır bir iken saldırgan bunu sıfır nokta beş olarak enjekte ederse şarj istasyonu hepsi aynı anda I D C'ye anormal derecede yüksek fiyat bildirimleri göndermeye başlıyor. Fiyat değişimleri izlendiği saldırı hemen tespit edilince uyarı sistemi değişiyor. Peki bu projede sonuca nasıl bir sonucumuz var? Bu çalışma elektrikli araç şarj altyapısına kritik bir saldırı olan e, Price Signal Manipulation Attack'ı simüle ediyor. Saldırı nasıl gerçekleştiğini gerçek zamanlı olarak gösteriyor. Geliştirdiğim I D C sistemi anomali başarıyla tespit ediyor. Sistem tamamen izole bir sanal makine içerisinde çalışıyor. Bu da deneysel güvenilirliği arttırıyor. Sunumum bu kadar. Hocam teşekkür ederim.